Bu şiirim Osman UYAR kardeşime özel armağanımdır. Keyifli dinlemeler kardeşim. Demek şimdi gidiyorsun. Yazdığımız son şiir öyle yarım kalacak. Demek şimdi gidiyorsun. Kuşlarımız acıkacak. Saksılarımız artık sulanmayacak. Demek öykümüz bir ruj lekesi gibi yapıştırıp aynanın sahtekar yüzüne. Oy benim yaralım. Demek şimdi gidiyorsun. Beni böyle toz gibi dağıtıp merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun. Git. Beni viran bir şehir gibi terk et. Haydi, haydi git. Dışarısı ispiyon, dışarısı ihanet. Seni bir gören olmasın, dikkat et. Dostlukmuş, ölüme yürümekmiş, üstüne titremekmiş, vefaymış. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış. Bana komaz deyip sancını bir kilo rakıp gömsen de gece yarısı. Oy benim yaralım. Asıl sancı uyandığında bütün odaları boş görünce koyarmış. Gitmek istiyorsun, git. Bir savaşçı asla vedalaşmaz. Durma git. Dışarısı dinamit, dışarısı enkaz. Şunu cebine koy, ne olur ne olmaz. Eylül mağdurlarıyla kimsemiz yoktu. Yaralarımız zaman vermiyordu canımıza. Kimseye kıymamıştık oysa masumduk. Rahatsız ediyordu bizi bu yalancı tarih. Yırtılan bir pankart gibi. Şehirlerin ortasına çığ düşürdüyse öfkemiz. Oy benim yaralım. En az bir karıncanın yüreği kadar namuslu ve çalışkan ellerimiz.
Artık bitti diyorsun. Git. Kırılsın kapı, çerçeve, kırılsın bu cam. Sorma, git. Dışarısı panik, dışarısı izdiham. Biliyorum, seni vuracaklar bu akşam. Ne çok fire verdik üst üste. Ne çok arkadaş yitirdik bu tozlu yolculukta. Kimliği tespit edilmemiş. Ne çok ceset vurdu zeytin güzel akşamlarımızı. Büyük ütopyalar ve büyük dağlar gibi içeriden çürümüşüz meğerse. Oy benim yaralım. Her gelen ölüm yazmış. Her giden ayrılık işlemiş bu talihsiz gergefimize. Kendini arıyorsun, git. Aptal bir hayat kur. İçinde beni barındırmayan. Kalma, kalma git. Dışarısı barut, dışarısı gardiyan. Yine bir tek ben olurum sana parçalanan. Demek şimdi gidiyorsun. Sonunda bizi de çökertiyor bu kancık zelzele. Demek şimdi gidiyorsun. Yıkılan bir duvar gibi ömrüme devrile devrile. Demek ki mecburi istikametlerin ayrılığı gösteren o adaletsiz kavşağında. Oy, oy benim yaralım, maralım. Demek şimdi gidiyorsun. Ve bana bir tek seçenek kalıyor. Güle güle. Beni öldürüyorsun. Git. Kalmasın sende kahrım. Kalmasın derdim. Bakma git. Bakma. Bakma git. Kafamı yumruklayıp ardın sıra ağlarsam namerdim. Kafamı yumruklayıp ardın sıra ağlarsam namerdim. Namerdim.